Artık düdük çalınıyor Abdullah Yılmaz tarafından ve karşılaşmaya başlıyor. Ve İsmail Hak'tan Odabaşı topun başında. Prijovic ve gol! Prijovic ve gol! İsviçreli futbolcusu Boluspor'un golü kaydediyor. İzliyoruz. Ceza alanında yükseliyor ve topu ağlara gönderiyor. Sahanın en uzun boylu futbolcusu olduğunun da altını çizmiştim biraz önce. İsmail Hak'tan Odabaşı aslında sağ kanatta görev yapıyor ama bu serbest vuruş için sol kanada geçti. Köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi Kayserispor tarafından kale alanına doğru gönderildi. Ve atak devam edecek mi bakıyorum. Yener zor duruma rağmen pasını veriyor. Ceza alanının içinde Özkan, ardından bir vuruş. Kale alanı içinde karambol yaşanıyor. Ve bir de offside kararı geliyor. Da Abdullah Yılmaz ilk yarının bittiğini belirten düdüğünü çalıyor. Anıl, Anıl. Kale alanı içinde karambol ve penaltı. Penaltı sevgili seyirciler. Ve evet, İsmail'in itirazları sonrasında bir de sarı kart. İşte penaltı nasıl olmuş hep birlikte bir kez daha izliyoruz. Özkan kalesinde dikkatli, sağa sola hareket edebilir. on bir metrelik mesafe, öne doğru çıkamaz biliyorsunuz. Anıl, Anıl, Anıl Taşdemir, Anıl Taşdemir ve gol. İşte Anıl Taşdemir'in penaltıdan attığı gol. Ceza alanı içinde Prijovic top bekliyor. Ali Dere top bekliyor. Atak devam edecek. Emre, Emre. Vuruş Ali Dere'den, direkten dönüyor top. Tibon şimdi Deniz bindirme yaptı. Deniz rakibinden sıyrılıyor ve bir de sarı kart gelecek kendisine. Alper Uludağ. Bakıyorum. Alper'in var mıydı? Çünkü çok futbolcu sarı kart gördü. Ve evet, evet Alper Uludağ'ın sarı kartı olduğunu tam söylemek üzereydim. Emre doğrudan kaleye ve gol. Bu kadar güzel futbol, bu kadar güzel bir gol. Tebrikler Emre. İşte Emre, herkes orta yapacak diye beklerken topu ağlara bu şekilde gönderiyor. Güzel futbolunu güzel golüyle süslüyor Emre Kılınç. Ve Abdullah Durak şu anda serbest vuruşu kullanmak üzere. Sayın seyirciler, büyük bir ihtimalle herhalde dört dakika ya da beş dakika görünüyor ikinci yarı itibariyle duraklama. Bu arada ceza sahası içinde yine bir tehlike yaşanır gibi oldu ve golü buluyor Kayserispor. Golü buluyor Kayserispor. Çok ilginç bir anda işte Bilal herhalde kornere çıkmasın diye bırakma ihtiyacı duydu o anda. Ali Dere, Ali Dere faul. Ali Dere'ye yapılan hareket faul.
Ve kırmızı kart. Kırmızı kart Sereno'ya sayın seyirciler. Maçın son anları çok çok gerginleşti. Çok gerginleşti. Karşılaşmanın hakemi Abdullah Yılmaz da maçın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor.